Evet, geldik zurnanın zor dediği yere. Sevgili YouTube. Sevgili YouTube. Gördüğünüz üzere yine bir imposter vakası daha var.
Şeyde buldum, navigasyonda buldum. Birinin geçtiğini gördüm ama kim olduğunu bilmediğim için infom yok. Sadece gördüm.
Ne tarafta?
Ya admin.
Navigasyonun girişinde.
Navigasyon ne taraftaydı lan?
Weapons'ın altında
Sağ taraf değil mi?
Sağ
Aynen.
Okey, tamam. Tamam. Hiç Evet.
Bir sorum olacak. Ben adminden çıkarken tam kim geldi o sıra?
Ben geldim.
O tarafa doğru gidiyordu.
Soldan geldim. Hayır, ben Soldan geldim.
Ege.
Matt Bey'den geldim.
Tamam, ben de sola doğru gidiyordum. Seni gördüm işte.
Weapon'da kim vardı?
Öyle değil. Ben Matt Bey'den geldim. Sol haritanın sol tarafından geldim.
Tamam.
Sağdan gelmedim.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Sen Soldan geldin.
Tamam.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Çiko anamıza da söv. <laughs> Sakin olun.
Hayır, Aynı şeyi konuşuyoruz hala inkar ediyor.
Tamam sen niye tamam yükselme abi, niye yükseliyorsun?
Aynı şeyi konuşuyoruz abi.
Sakin ol.
Gergin bir insan.
Çiko tamam impostorsun anladık da bağırma balımsı.
Tamam, ilk seni asacağız. Tamam.
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu Süha'nın admin olayı ne? Birini mi gördün Süha sen?
Hayır, ben admin odasında görev yapıyordum. Tam çıkarken karşımdan biri geldi.
Tamam.
O sırada report basıldı zaten.
Ben geldim. Ben geldim.
Ha, Ege gel.
Kim olduğunu hatırlayamadım. Ege gelmiş.
Ege gelmiş.
Ne? Sağ taraftan mı geldi?
Hayır, sol üstten gelmiş işte. Matt Bey'den gelmiş Ege. Chico da bunu onaylıyor.
Evet.
Onlar değil o zaman. Daha ikisi de olabilir ama.
Aynen.
Ben şimdilik oylamayacağım.
Ben de Ben de.
Bir şey görmedim ama aklımda Ege ve Çiko var. Ona göre hareket ederiz.
Aynen.
Allah'ım.
Çiko zaten. Çiko.
Çiko kuduruyor.
Olmasan da sensin. Kabul et artık.
Kendine vermiş katil o.
<laughs> Abi yani ben böyle bir şey görmedim. Sabotaj yapalım ya. Heh. Sabotaj varken neden jilet şeye gidiyor? Aşağı gidiyor. Oradan şey yapabiliriz aslında. Din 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 din.
Ay çok güzel yedim Süha'yı. Süha'yı çok güzel yedim. Ay!
Önce bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
<clears throat> Elektriğe girdim. Ege oradaydı. Makasla Çiko geldi galiba arkadan. Çiko da olmayabilir, bilmiyorum.
Ben çıktım, sen girdin diye bir daha girdim ben.
Ha sen miydin? Makasla Çiko girdi. Sonra böyle baktılar.
Makasla birlikte
sonra geri çıktılar.
Aynen. Orada da ölüyü bulduk.
Aynen. Orada da makas ölüyü buldu. Ben görmemiştim, sadece report tuşu çıktı.
Niye bu kadar beraber duruyor?
Bir şey söyleyeceğim. Cemre'nin olmadığına eminim. Çünkü biz Cemre ile beraber görev yaptık ve gayet de vakti vardı. Beni öldürebilirdi.
Evet. Ben de Cemre'nin görev yaptığını gördüm.
orada sanırım boşaltımı da gördüm abla.
Aynen, ben de Cemre'nin çöp görevini yaptığını gördüm.
Hı hı.
Ben oradan kafeteryada kablo görevlerini yaptım. Kablo görevlerinden sonra kafeteryada da bir tane görev gösterdi. Oraya gidiyordum. Sonra reporta basıldı.
Yani bu gözetilenlere göre ben Ege ve Çiko'dan hala şüpheliyim anlattıklarınıza göre ama Jilet hiç konuşmuyor.
Abi ben de kendimi bir anlatabilir miyim?
Kendimi savunmak için. Girdim,
Kendimi anlatabilir miyim? Nerelere gittiğimi?
Vardı. Ama bir dakika, ben konuşuyorum şu an.
Ege ile alakalı bir şey söyleyebilir miyim?
Neyse konuşmuyorum. Görüşürüz.
Tabii.
Elektriğe ben tek girdim.
Hı hı.
Ve yani yiyebilirdi beni ama emin değilim. Tek bir yerde duruyordu. Yine
Yo, ben de geldim elektriğe. Elektriğimde geldiğimde bir tek jilet vardı galiba. Kafasında bir şey vardı. Not gibi.
Evet, jilet oradan çıktı. Jiletin çıktığını ben de gördüm.
Miyim?
Bir şey demek istiyorum.
Savunabilir miyim?
Tamam. Kimse bir şey demek istemiyor.
Ha, jilette bir şey demedik ki biz.
Özge abla, hayır Özge abla ben Çiko'dan şüpheleniyorum dedi. Ben kendimi savunacağım.
Hayır, ben Çiko'dan şüpheleniyorum demedim. Ben dedim ki Ege ve Çiko üzerine yoğunlaşıyor az önce sizin söyledikleriniz.
Tamam işte.
Ben ikinizden de şüphelenmiyorum bu arada. Ben sadece Makas ve Cemre sizin üzerinizde çok durdu ya.
Tamam.
Onu söylüyorum ama Jilet de mesela hiç konuşmadı. Jilet bana şu an daha çok şüpheli geliyor.
Neyse konuşalım.
Sude de konuşmadı.
Konuşturmadınız ki.
Ben oylamayacağım şimdilik.
Ben daha nasıl konuşayım? Ben diyeceğimi dedim. Benim infom olmadığı için sustum sonra.
Ben şu an ortalığı karıştırıyorum. Ben şu an ortalığı karıştırıyorum. Ondan sonra oylayacağım. Hemen ilk elden birine bok atarsak çünkü anlaşılır. Biz zaten makasla çatır çatır yiyoruz yani. Hiç problem değil. Double kill atmadık mı makas? Makas double kill atmadık mı? 10 saniye var.
7, 6. Aa, burada bir daha varmış. Şey yapamam. Işıklar sön. Çocuklar bir ışıklara mı baksanız ya?
Biliyordum.
Abi elektriğe girdiğim gibi buldum.
Abi Ege
Elektriğin önünde buldum girdiğim gibi.
Belliydi böyle oldu.
bak benle Özge abla içeriye girdik. Ege direkt bastı. Bak bastı direkt yani öldürdüm öldürmedi bilmiyorum da.
Abi girdiğim gibi buldum.
Arkadaşlar bir şey
Bastı direkt.
Admindeki görevlerimi yaptım.
sorabilir miyim?
Yanımda iki kişi vardı.
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Biz yani biz dediğim özel kendimden bahsediyorum. Bu elektrik tarafında yukarı tarafta ve solda tam ventin önünde bir şey var ya, görev. Ben onu yaptım. Makas o sırada yan görevimi yapıyor. Yan tarafımdaydı. Aşağı indiğimde ben direkt ölü buldum. Ve o sırada Ege çıkıyordu oradan.
Aynen.
Ben de buldum. Ben elektrikteydim.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle Ege orada yedi.
Yanımda iki kişi de vardı.
Vente girecekti. Bizi gördü uçtan, hemen kaçtı alttan ama biz onu gördük. Ben Ege'yi direkt oyluyorum abi. Gözümün önünde yani.
Abi yanımda iki kişi vardı benim.
Gözümün önünde ya.
Tamam bildik işte. Biz aşağı doğru indik oradan görev yaptık. Aşağı doğru indik.
Abi Ege
Sizden bahsetmiyorum. Benim yanımda iki kişi daha vardı.
Şimdi
arkadaşlar diyorum ki Ege gözümün önünde. Senin yanındaki iki kişi bizdik işte. Ege gözümün önünde yedi ve gitti.
Siz değilsiniz işte. Elektrikten vardı yanımda iki kişi.
O zaman bir şey demek istiyorum. Bak crewmate'lerin görüş mesafesi az. Imposter'larınki fazla. Sen onlar görmüşsün demek yani elektrikler kapanınca sen
Of,
Aynen öyle.
görebiliyorsun onlar göremiyor.
admindeydi onlar.
Aynen öyle.
Ben admindeydim.
O zaman sen görmüşsün onlar görmemiş.
Oradan nasıl öldürebilirim? Tamam asın beni.
Basıyor zaten.
Ben vermeyeceğim bu arada.
Kaybettiniz bu arada. İki tane katil var şu an.
Hı hı.
Ve birini biliyorum. Ama öldüm.
<laughs> Ama öldüm.
Be.
Aga be. Bile bile yandı yüreğim. Oğlum nasıl onu yedik lan? Çok iyiydi. Bayağı iyiydi bu arada. Ben jileti bir yiyeyim de şurada.
Kolaydı.
Abi easy.
Belliydi abi.
Easy bro.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya makasın oldu. Bir şey diyeceğim.
Easy.
Makasın oldu. Bu makas sen öldürdün değil mi?
Çok kolaydı.
İlk el, ilkini.
Evet.
Çok kolaydı.
Evet.
Orada sonra aklıma geldi şeyde. Neydi ismi? Bilmiyorum işte.
Hep
Sen
İlk el kimse
ben öldürülüyorum.
öldürsen der aklıma geldi yani.
fark etmez bu arada. İlk el onun için öldürdüm ben Fly'ı.
Bir şey söyleyeceğim. Özge abla katil olup beni öldürmedi.
Merveciğim hoş geldiniz.
Aga
Selamlar.
Oha!
be.
Bir şey söyleyeceğim.
Oha!
Cemre bağırma lan, ne bağırıyorsun? Her zaman seni mi öldüreceğim kardeşim? Yanımda olsaydın ilk emin ol seni öldürürdüm ama seni görmedim. Sevgili YouTube, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakınız efendim.